Herkese merhaba, ben Tatlı Tavşik. Bir gün çok canım sıkılıyordu ve aniden telefonuma bildirim geldi. Kübra Nisa video atmıştı. Onu izledim, çok mutlu oldum, çok eğlendim, danslar ettim, uhu yaptım, çok mutluyum. Şimdi ne zamanı biliyor musunuz? Kübra Nisa'nın harika videosuna like atmak ve abone olma zamanı. Abone ol, abone ol, sakın unutma, abone ol, abone ol. Sizi seviyorum, bay bay. Ay, ne kadar güzel bir sabah ya. Ay, oh be. Hava bugün ne kadar güzel. <laughs> Ay, hemen bugün işe koyulmam gerekiyor. Çünkü bugün iş günü. Yani benim için aslında her gün iş günü ama olsun. Bugün çok çalışacağım ve kendim için harika şeyler başaracağım. İlk olarak tabii ki su şişemi almam gerekiyor ve bu şişeye bir sürü su doldurmam gerekiyor. Bu doldurduğum güzel, lezzetli suyu da insanlara satmam gerekiyor. Eğer satarsam kendim için harika şeyler alacağım. Mesela bir ayakkabı ya da güzel kıyafetler ya da daha önemlisi harika bir yemek. Çok güzel olurdu. Hadi bakalım. Şimdi su doldurmamız gerekiyor. Burada akan su dünyanın en temiz suyu olduğu su. Aa! Yağmur yağıyor. Ay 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 ay. Yatağımı kaldırmalıyım. Ha, kaldırsam nereye koyacağım ki? Of Allah'ım ya. Bu yağmur da nereden çıktı şimdi? Hava çok soğudu birden ya. Çok üşüdüm. Of, benim acilen su satıp kendime giysi almam gerekiyor ya. Çok üşüyorum Allah'ım, çok üşüyorum. Heh, şuradan hemen su doldurayım acilen. Şuradan akan su tertemiz oluyor deniliyor. Ah, çık çık ay. Ah, ah. Dur, doldur doldur doldur. Doldur doldur. Heh, şöyle şöyle şöyle. Heh, tamam tamam, yeter bu kadar. Heh, şu arkamdaki su deposu şeyine, termosuna da doldurayım. Ay ay çıkamıyorum ya, ne kaygan, ay başımı vurdum. Aa, lan çıkamıyorum, ay Allah'ım. Heh, tamam, buraya da geliyor. Tamam, bunun içinde bir güzel doldurduğuma göre işe başlayabilirim, hazırım. Ay, ay, çok kötü yağmur yağıyor, çok üşüdüm. Ay, koş Kübra, koş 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 koş. Hemen şuraya sığınmalıyım, koş. Oh, buraya daha az geliyor yağmur. Hemen suyu satmaya başlamam lazım. Su satıyorum. Suyum var. Su, su. Aa, merhaba. Kolay gelsin abi. Ben su satıyorum. Su almak ister misin acaba?
Defol git, benim çeşmelerim akıyor, suyum da var. Ne geliyorsun buraya? Defol.
Ay, şey abi, ama benim suyum çok lezzetli ve bana destek olmak için bir tane de olsa su almak istemez misin? Benim çünkü çok ihtiyacım var. Ben zaten dilenci değilim ki. Sadece su satmak ve kendime yeni bir şeyler almak istiyorum. Mesela giysi gibi. Lütfen abi bir tane al ya.
Ya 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 yalancısın sen.
Yalan söyleyip kendini acındırıp para kazanmaya çalışıyorsun. Sahtekar seni. Çık dükkanımdan.
Ay yok be abi.
Polis çağıracağım şimdi.
Ay tamam tamam çağırma. Allah'ım neden bu kadar kaba biri ya? Tamam abi tamam.
Yürü git, yürü git.
Tamam gidiyorum gidiyorum. Allah'ım ya.
Yağmurda dolaşıyor bir de.
Ya ne kötü kalpli insanlar var ya. Ben sadece su satmaya çalışan küçük bir kızım. Niye bana böyle davranıyorlar? Sadece bir pet şişecik su alsa ben de bugünlük kendime bir kazak alırım belki. Ay kazağı boş ver de çok acıktım ben ya. Ay şöyle birazcık yemek olsa. Mesela bir lokma ekmek olsa. Günlerdir o kadar açım ki. Çok karnım acıktı çok. Neyse şuradaki adama gözükmeden karşı şeye geçeyim. Koş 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 koş.
Hala dolaşıyor burada. Git çabuk.
Ay ay tamam tamam gidiyorum gidiyorum hemen. Of ya. Ne manyak bir adam ya. Bir rahat bırakmıyor. Kendi almıyor. Satmama da izin vermiyor. Kötü kalpli insan. Aha şuradaki abi çok zengin birine benziyor. Yani iyi birine. Hemen gidip ona satmalıyım. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin.
Dondurma. Oo kızım hoş geldin. Gördüğün gibi bak burada naneli, bubblegum'lı, sonra gördüğün gibi doğum günü pastalı, vanilyalı ve çikolatalı dondurmam var. Neli vereyim sana canım?
Ay Allah'ım bunlar ne kadar lezzetli şeyler böyle. Keşke 1 liram olsa da bundan bari bir kaşıkçık alsam ya. Çok isterdim. Ay, ay, çok teşekkür ederim ama ben aslında dondurma almak için gelmemiştim abi buraya.
Tadımlık vereyim mi kızım? Buyurun.
Ben su satıyorum da evsiz bir kızım aslında ve çok fakirim. Su satarak ki hayatımı geçindirmeye çalışıyorum.
Su mu?
Benden bir şişe su satın alır mısın? Bir pet şişe alsam bile.
Bir dakika ya.
Ha, efendim abi.
Şş, kızım hayırdır, biz burada zaten suyumuz da var. Gördüğün gibi müşterimiz de var. Ne bu böyle yırtık pırtık kıyafetlerle geliyorsun bu dükkandaki müşterileri kaçırmaya ne hakkın var bakayım senin?
Abi yanlış anladın. Ben sadece su satmak istemiştim. Belki su alırsanız ben de kendime bir lokma yemek alırım diye düşünmüştüm.
Bak bak. Hele hele bak bak. Senin anan baban da zengindir. Hep böyle olanlar zaten zengin oluyor. Gidiyorsunuz sonra geri dönüşte şurada görüyorum limuzine binip gidiyorsun evine. Benim aklımda keriz mi yazıyor?
Abi.
Keriz mi? Ha bak bakayım bak.
Abi dur. Hayır. Hayır abi. Benim annem de babam da yok. Onlar çok küçükken ben doğarken ölmüş.
Ah, hepimizin yok ya. Benim de yok. Anam babam benim de yok. Kızım bak ben bu taktikleri yemem. Burada beni herkes tanır tamam mı? Ben dondurmacı Mahmut Usta'yım.
Anladım abi. Gerçekten harika dondurmalar yapıyormuşsun ama benim dondurmadan daha çok paraya ihtiyacım var. Çünkü abi evim yok. Hiçbir şeyim yok abi. Ne olur bana yardım et. Bir de ben senden dilencilik yapmıyorum ki.
Ya
Sadece su almanı istiyorum. 1 liralık su alsam bile bana destek olursun abi ya.
yok yok. Yok yok yok. Hadi başka kapıya kızım. Hadi başka kapıya. Hadi.
Tamam abi. Özür dilerim rahatsız ettiğim için.
Yürü. Tövbe estağfurullah. Dükkanın şeyini de şey yaptı ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Her yeri ıslatmışsın ya. Şuraları sileyim hemen.
Ne oldu komşu?
Ya kız dadanmış bir tane dilenci gelmiş burada su satmaya çalışıyor. Müşteriler kaçtı hep ya.
He, bana da geldi, kovdum onu.
Oğlum bak bunun geçtiği yerlerde bereket kaçar. Bak böyle iyice temizleyeceksin.
Bunların kafasına vuracaksın, kafasına.
Kolonya ile temizle. Ne oldu senin sesine bugün ya?
Of ya.
Ne olmuş benim sesime?
Yok bir şey, hadi git kendi dükkanına, bereket kaçtı zaten.
<laughs> Üşüttüm galiba.
Of, of ne kötüler be Allah'ım ya. Ne olurdu ki sanki bir tane alsalardı. Ben de kendime bir lokma yemek alırdım. Ne olurdu ki o kadar paraları var. Niye bu kadar kötüler Allah'ım ya. Ha, aa, burada bir abi var. Aa, abi kolay gelsin oyuncakçı abi. Abi ben su satıyorum da acaba su almak ister misin? Oyun oynarken çocuklar belki yorulur ve su alırlar. Sen de onlara satarsın. Olur mu abi? Lütfen.
Bak ya buraya da girmiş ya. Kızım.
Ay, kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam.
Bak bu dükkanın yarısı benim. Koç.
Hadi hadi, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Koç. Bu çocuk da engelli. Dili yok. Dalga geçiyor bir de orada.
Ha? Engelli mi?
Terbiyesiz.
Hayır, niye dalga geçeyim ki? Ben onu su alır mısın dedim ama cevap vermedi. Konuşamıyormuş, ne kadar üzücü. Bir bardak suyu ona ücretsiz mi versem? Gerçi bir tane var zaten.
Arkadaşlar gelin gelin. Herkes gelsin toplansın bakayım şuraya. Bakın burada bir tane küçük küçük fare gibi bir kız var.
Ne oldu komşum yine? Bir şey mi var?
Sakın onu şey yapmayın, dükkanlarınıza sokmayın. Bak o girdiğinden beri müşteri gelmiyor. Bereket kaçtı bak, bereket kaçtı. Kimse sokmasın, tamam mı? Aferin, aferin hepinize. Hadi geçin çalışmaya devam edin. O kızı görsem var ya bacaklarını kopartacağım. Bu sopayı vuracağım sırtına onun.
Onun yüzünden yağmur başladı galiba. Müşteri de gelmiyor.
<laughs> Allah'ım ben ne yaptım ki böyleler ya? <laughs> Çok üzülüyorum Allah'ım. Ben sadece su satmaya çalıştım. Hepsi bana çok kötü davrandı. Hepsi beni dövmek istiyor. Ben sadece su satmak istemiştim. Ne oldu ki böyle yapıyorlar? Ne oldu? Almayın bari, almayacağım diye. Niye kızıyorsunuz? Niye bağırıyorsunuz ki bana da yazık değil mi? Benim de küçük bir kalbim var. <laughs> Neyse.
Bugün de galiba hiçbir şey satamayacağım. Aç karnıma yatacağım. Soğukta kalacağım. Üstüm başım donacak. <laughs> Ha? Aa, yağmur durdu. Ha, teşekkür edeyim Allah'ım. Teşekkür edeyim. En azından soğukta kalmayacağım. Gerçekten çok teşekkür ederim Allah'ım. En azından sen beni seviyorsun. Güzel Allah'ım. <laughs> Hemen kendime kalacak bir yer bulmam lazım. Yatağım çok ıslanmıştır şimdi. Ne yapsam, ne yapsam? Kimse su almıyor. Bir tane su alsanız ne olurdu sanki? <laughs> Neyse, hadi gideyim. Neredeydi benim şu yatağım? Dur bakayım. Aa, buradaymış. Şunun etrafını biraz temizleyeyim bari. Başka bir yer bulamam. Hah, şöyle. Ay, her yeri de ıslanmış yatağımın. Şuraları hep ıslanmış. Şöyle suyunu attırayım bir güzel. Heh, tamam. Gitti. Gitti şimdi. Ay ay. Ne olacak böyle? Nasıl yaşayacağım ben? Herkes çok kötü kalpli. Bütün insanlar çok kötü, çok. <laughs> Allah'ım ne olur kötü insanlara fırsat verme. Kötü insanlar hep benim gibi iyi niyetli, iyi kalpli insanların kalbini kırıyor. Hayata küsüyorlar. Ben onlara sadece su alayım mısın dedim. Beni dövmek istediler. Benden niye böyle nefret ediyorlar hiç bilmiyorum. <laughs> Ay, ne oluyor ya? Ne oluyor? Niye böyle kötü koktu etraf? Üf, duman koktu her yer. Duman niye kokuyor ya?
Allah!
<laughs>
Çabuk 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 çabuk. Lan yanıyor yanıyor.
Komşum.
Ne?
Dükkanım yanıyor.
Su yok mu?
Ne oluyor?
Dükkanım yanıyor. Kurtarın bizi.
Ne oluyor?
Yardım edin.
<gasps>
İmdat. İmdat.
Aa, ne oluyor? Allah! Abiler, abiler ne oluyor burada? Dükkanlar yanıyor. Dur, dur. Suyum vardı burada benim. Hemen suyla söndüreyim.
Yangın yanıyor.
Su, su.
Yardım edin bize.
Suyu dökeyim, hemen suyu dökeyim.
Allah!
Suyu dök, suyu. Her yeri söndürmem lazım. Ay, yazık abiler üzülüyor. Hemen, hemen dökeyim, dökeyim. Söndür, söndür Kübra. Çabuk ol, çabuk. Yanmasın abinin güzel dondurmaları.
Allah pratik gitti bir şey oluyor.
Eyvah.
Yardım edin.
Ay, Allah'ım dondurmalara bak.
Kardeşim.
Zehirlendim galiba.
Söndür Kübra, söndür, söndür. Hemen yan dükkana bakayım bulaşmış mı? Buraya henüz bulaşmamış bir şey. Tamam. Hemen şurayı söndüreyim.
Allah.
Söndür, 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 söndür. Şimdi sönüyor galiba. Sönüyor galiba. Söndü, söndü, söndü. Oh be. Her yer söndü galiba. Abi. Söndü galiba dükkanın.
Allah.
Bakayım.
<laughs> Bütün dükkanım.
Dondurmalar biraz kötü oldu ama daha iyi şu an. Keşke daha erken gelseydim.
Vay-
Kusura bakma abi.
Yok yok küçük kız, sıkıntı yok da biraz mallarımızı kaybettik ya. Arkada bir sürü kutu vardı, hep yanmış onlar ya. Of, çok kötü oldular.
Aa, çok çok üzüldüm abi ya. Nereden bileyim, bilseydim erken gelir sana suyumla her yeri söndürürdüm.
Olsun, canın sağ olsun küçük kız. Sen ne yapacaksın? Sen nerede yaşıyorsun? Sen olmasan biz buraları temizleyemezdik. Senin sayende oldu her şey.
Ben mi? Ben sokakta yaşıyorum abi. Benim bir evim yok. Geldiğim zaman söylemiştim ama siz benden nefret edip kovmuştunuz. Bu yüzden benim bir evim yok. Rahatsız ettim sizi. Gideyim ben en iyisi. Kusura bakmayın.
Yok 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 küçük kız dur.
Küçük kız, dur gitme.
Dur. Dur gitme. Bak
Seni çok kötü kıydık.
seni kırdık küçük kız. Sana kalacak yer ve iş vermek istiyorum. Gel benim dükkanımda çalış. Üst katında kalırsın. Burada da çalışırsın, harçlığını kazanırsın. Seni okula da yazdırırım, tamam mı?
Gerçekten mi söylüyorsun abi? Yoksa yine bana kızacak mısınız?
Aynen.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Yok yok, kızmayacağız küçük kız. Sen bizim için çok değerlisin. İyi ki varsın sen. Sen bu mahallenin kahramanısın. Kahraman bu kız, alkışlayın.
Ben mi?
Evet, mahallemizin kahramanı.
Gerçekten mi? Aa, bilmiyordum kahraman olacağım. <laughs> Allah'ım. <laughs> Bu kez de mutluluktan ağlıyorum. <laughs> Teşekkür ederim abiler. Umarım bir daha böyle kötü yangınlar çıkmaz. Ama çıkarsa da merak etmeyin. Benim her zaman su şişem dolu oluyor. Her zaman söndürüyorum abileyim. Siz yeter ki benim gibi insanların kalbini kırmayın. İyi kalpli olun. Her şey güzel oluyor o zaman bence.
Aynen küçük kız. Bir daha seni hiç kırmayacağız. Çok özür dileriz. Farkında değildik. Hadi küçük kız için alay çekelim.
<laughs> Şakacı abi, şakacı.
Hadi.
<laughs>
Evet.
<chuckles>
<chuckles>